Almanya geldiler, Almanya geldiler, birbirleri, birbirleri, birbirleri. Kör olsun Almanya, kör olsun Almanya, ağlattı gelinleri, ağlattı gelinleri.
Almanya acı vatan, adama hiç gülmeyi, adama hiç gülmeyi, adama hiç gülmeyi. Almanya acı vatan, adama hiç gülmeyi, neden dur bilemedim, bazıları gelmeyi, bazıları gelmeyi, bazıları gelmeyi. Neden dur bilemedim, bazıları gelmeyi, bazıları gelmeyi, bazıları gelmeyi. Üç kız iki oğlan kime bırakıp gittin? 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 Üç kız iki oğlan kime bırakıp gittin? Öyle güzel yuvayı ateşe yakıp gittin. Ateşe yakıp gittin. Ateşe yakıp gittin. Böyle güzel yuvayı ateşe yakıp gittin. Ateşe yakıp gittin. Almanya'ya gitmişsin, orada evlenmişsin, orada evlenmişsin, orada evlenmişsin. Sun, orada evlenmişsin, orada evlenmişsin, orada evlenmişsin. Almanya'ya gitmişsin, orada evlenmişsin. Tam yedi sene oldu, evine gelmemişsin, evine gelmemişsin, evine gelmemişsin. Tam yedi sene oldu, evine gelmemişsin, evine gelmemişsin.
Az çok para yollarsın, bu para neye yarar? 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 Çok para yollarsın, bu para neye yarar? Beş çocuklu ailen hepsi seni arar, hepsi seni arar, hepsi seni arar. Beş çocuklu ailen hepsi seni arar, hepsi seni arar, hepsi seni.